Merhaba sayın dostlar. Yine güzel bir programda sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. Hepinize selamlar, saygılar. Bugünkü programımız Darende D üç yüz Karayolu geçişinin ışıklandırılması. Darende'nin merkezinden geçen D üç yüz Karayolu ana bir arter olup Darende için çok önemli bir argümandır. Bu yol önemli bir karayol olup Darende'nin ana damarıdır. Bu yolun gece ışıklandırması, aydın, aydınlatılması çok zayıf ve sönükçe. Bunu canlandırmamız lazım. Bunun için iki bin on dört yılında yaptığımız Darende projeleri kataloğumuzda bakınız neler yazmışız. iki bin on dörde bir göz atalım. Darende'nin gece şehir içi ana geçiş yolu aydınlatılması, aydınlatılması çok verimsiz. Yıllardır da hiçbir iyileştirme yapılmadı. Gece Darende'den geçen zat yanındaki arkadaşına soruyor. Darende'ye ne zaman varacağız? Darende'yi bilen direksiyondaki arkadaşı ekliyor. Darende'yi geçtik bile. İyi aydınlatma olmadığı için bu zat hayli şaşırıyor. İşte bunları aşmamız lazım. Projemiz Gürün istikametinden yani Günpınar Şelale Kavşağı'na bir kilometre kala başlayacak. Bu yol güzergahı aydınlatması tüm Darende'nin içinden geçip kesintisiz otuz kilometre aralıklarla otuz kilometre içerisinde aralıklarla dikilecek direklerle Heyiketeği, Sungur, Kaldırım, Nadir, Sandıkkaya, İplik Fabrikası, Karşıyaka, Akçatoprak, Balaban, Aşağı Ulupınar ve Yukarı Ulupınar'la geçip sonlanacak. Bu saydığımız yaklaşık otuz kilometrelik mesafe yolun ilk, her iki tarafına karşılıklı dikilecek örnek direklerle aydınlatılacak. Bu eser tüm Darende'nin olacak. Yol güzergahına karşılıklı ve eşit mesafelerle dikilecek bu direklerin her birine direk numarası verilecek. Yolun bir tarafı tek katsayı numaralarıyla, diğer karşısı çift katsayı numaralarıyla sınıflandırılacak. Böylece projede hangi numaralı direk tam olarak nereye geliyor belli olacak. Bu estetik direklerin her birinin üzerinde pirinç levhalar olacak. Bu pirinç levhalar direğin kimin tarafından, kimin adına veya kendi adına yaptırıldığı yazılıp direğe montelenecek.
İsteyen bir direğe veya istediği kadar direk sayısına hediyesini ödeyerek arzu ettiği ismi yazdırabilecek. Yani istediğiniz oranda hatıra direği diktirebilirsiniz. Direklerin maliyeti iki bin on dört yılı hesaplarında sekiz yüz lira ile bin üç yüz T L arasında idi. iki bin yirmi dört yılına göre maliyetini programın sonlarına doğru vereceğiz. Direk örneği ise Tarsus ilçesinin ana yol geçişindeki direk mizansenini uygulamak istiyoruz. Çünkü Çukurova bölgesinde şu ana kadar yapılan en güzel ve en estetik direkler bunlar. Türkiye çapına dağılmış hemşehrilerimizi ziyaret edip bu direklerin temini ve dikilmesi için gerekli desteği sağlayacağım. Bu isim listeleri şimdiden hazır. Ödemesini dileyene üç veya dört taksit, isteyen peşin öder. Anlattığımız gibi bu direklerin bir dikildiğini düşünün. Gece Darende'den yukarı Ulupınar'a kadar otuz kilometre şehir geçişini kafanızda bir tasarlayın. Pırıl pırıl ışıklar altında otuz kilometre gece yolu. Çevre illere dahi örnek teşkil edecek bir değer kazanacağız. otuz metre gibi aralıklarla dikilecek direklerden iki bin adet gerekmekte. Yıllarca seyrettiğimiz yol ve sudan en nihayet bu projelerle yararlanacağız. İşte iki bin on dörtte bunları anlatmışız. Gelelim şimdiki zamanımıza. iki bin on dört yılı itibariyle bu direklerin maliyetine bakalım. iki bin on dört ile iki bin yirmi dördün rakamları elbette aynı değil. iki bin on dörtte sekiz yüz lira ile bin üç yüz lira arasında maliyet çıkardığımız bu direkler şimdi de ise sekiz bin lira ile on üç bin lira arasında rakamları gösteriyor. Buna birkaç bin lirada işçilik maliyeti konursa üst tavan fiyatı on beş bin T L'yi bulur gibi. Şu anki enflasyon ve rakamlara göre bu yine bir önemli para sayılmaz. Bu organizasyonu yapacak Darende Belediyesi'nden hiç para çıkmayacak. Hatta işçiliğini belediye yapacağı için az da olsa belediyeye ufak kar da kalabilir. Örnek direkler için Tarsus şehir geçişindeki örnek, niçin örnek derseniz bu kadar estetik, bu kadar göze hoş gelen, gözü tırmalamayan bir görüntü oluşturduğu için bu Tarsus ışıklandırma direklerinin bir de hikayesi var. Ee, bir göz atalım buna da. Tarsus Belediye Başkanı iken Uzak Doğu'ya seyahatte bulunan Başkan Burhanettin Kocamaz bu elektrik direğini orada görüyor.
Ve bu direkten bir adet temin edip uçak kargosuna sığacak şekilde e, şekilde birkaç yerinden kestirip uçağa yerleşmesini sağlıyor. Getirdiğimiz bundan örnek yapa getirdiğinde bundan örnek yaparak çoğaltıyor. Yalanım varsa Burhanettin Bey düzeltsin. Biz lafını edelim duralım, Gaziantep şehir merkezine dikmiş bile. Gözlerimle gördüm. Aa, Tarsus direkleri buraya da gelmiş demekten kendimi alamadım. Direklerin üzerine monte edilecek tanıtım levhaları paslanmaz, çürümez pirinç levhalardan olup yazıları derin oyma olup tahrip olması mümkün olmayacak. Yerine perçin ile monte edilip son derece sağlam olacak, herkesin okuyabileceği bir yere monte edilecek. Ebatları da e, yirmi santim eninde on beş santim yüksekliğinde, yani A beş ebatı gibi düşünebilirsiniz. Bir örneğini getireceğimiz bu direkleri Darende'de, Darende sanatkarına verip çoğalttıracağız. Böylece Darende sanatkarı hem para kazanacak hem de yeni bir üretim tekniğini, üretimle tekniğini geliştirecek. Para Darende'de kalacak. Bundan bize de yapın diyen komşu, hatta daha uzaktaki il ve ilçeler çıkacak. Al sana iş, al sana üretim. Dikilecek direklerin birçoğuna kamera takarak trafik akışı ve asayişi izleyebileceğiz. Tanıtma levhalarından sizlere bir de örnek sunuyoruz. Bu örnek e, şekil olarak da sunacağız da e, örneğin mesela e, diyelim Hacel Hırada. Hacel abi herkes tanıyor. Saygın bir hemşerimiz, büyüğümüz. E, bu direk Hacel Hırada tarafından merhum babası Hacı Osman Hırada adına yaptırılmıştır. Direk numarası bu kadar. Kalın sağlıcakla. Selam ve saygılarımıza şimdiden hayırlı olsun. Projelerimiz devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Videolarımızın altına yorum yazın. Yorum bekliyoruz lütfen. Saygılar, teşekkürler.